Evet, bir farklı oyuna da ee, yaklaşık ilk bir saatlik deneyimi aktaracağım bakalım. Hiçbir fikrim yok oyuna karşı. Silah üreteceğimizi şuradaki yazıdan tahmin ediyorum. Soldaki yazıdan. Bakalım. Ayarlara girmedim. Keşke girseydim. Neyse, umarım ses ayarı normaldir yani. Ee, yeni planların kilidi daha karlı ürünlerdir. Görüntü ayarları kötü mesela şu an. Ama değişmeyecek gibi. Neyse. Burada çöp toplamayla başlıyoruz. Standart. Her böyle simülasyon oyununun böyle ofis mantığı e, ufacık dahi varsa çöp toplatıyorlar. Yeter artık. Aşağıda yazan ürünleri sepetine ekle. Ne yazıyor aşağıda? Taş satıcısı. Bu yazı çok büyük olmuş sol alttaki. Bakayım bu değişiyor mu? Ee, burada detay doku. Yok, değişmiyor herhalde. Kontrolde de değil. Evet, ona bir ayar gelmesi lazım. H U D ayarı diye geçiyor da. Lazım. Neyse bakalım. Ma- ha, burada yazıyormuş bu arada. Malzeme işlemcisi. Ekle. Cephane ürün kon konveyör iki tane. Cephane paketleme. Ha, sola sağa doğru da varmış. O bayağı hat kuracağız gibi. Bakalım. Kargo alanına gidelim. Ses var mı oyunda? Ses niye yok oğlum? Ee, müziği kapatalım. Ses. Menü müziğimiz de varmış da. Gerek yok. Shift'le koşuyoruz vesaire. Bunları söylemeye gerek yok. Yerleştir. Şöyle koydum. Makineleri doğru sırayla hop. Bakın şöyle. Bu ne? Bu da değil. <laughs> Konveyer ha. Doğru olmayan, doğru olmayan her şeyi aldık zaten. Tamam, sen de böyle. Gel bakalım. Fabrika ofisindeki bilgisayarı açalım. Ee, ürün planı satın alalım. Ürün. Ha, mermi üretebiliriz tabii şu an. Başlangıçtayız.
Ne küçükten başlayalım biz. İşleyiciye git ve üretim ekranından işleyici mi? Ha, bu işleyici buydu, tamam. Ee, işleyiciye git ve üretim ekranından üretim. Tamam, seçtim. Başla bakalım. Oo, kırk saniye bekleyeceğiz. Böyle böyle bir şeyler yapıyor. Buradan böyle geçiyor mermi. Çıkışta nasıl olur? Ha, kutu şeklinde. İyi bakalım, bunu bir üretsin. Devamında hemen tekrar buradayız. Evet, oyunda buna tıkladım demin yanlışlıkla. Buna tıkladığım gibi hepsi yok oldu. Hani yok oldu dedim. Üretim bitti. Böyle yaklaşınca açılıyormuş. Bunu da bilmekte fayda var tabii ki. Evet, tekrar geleceğiz. <laughs> Evet, bitti şu an. Bak, heh, böyle yanlışlıkla tıklasanız daha gidiyor. Neyse, Allah'tan buna bir şey olmadı. Bir tane daha üretsin. Şimdi araba falan yok. Değil mi? Aynen. Biz bunu kendimiz götüreceğiz. Bu neymiş? Silahçı aradım. Sağ tıkla atıyoruz da. Ha. Fiyat etiketi, etkileşime girelim. on beş iyidir ya. Ya da yirmi yapalım. iki yüz değil, yirmi yapalım. Dükkanı da açtık. Müşteriler gelsin. Bu ne? Merdivene tırmanamıyoruz. Çöp kutusu falan yok mu ya? Atalım bunu. Ya da atmalı mıyız? O da ayrı bir soru. Al al. Bak ucuz. Çok pahalı değil. Bak indiriyorum. Lan pazarlık yapalım işte. Niye? Fiyatı yazamadım. Neyse. Gel gel, sen alıcıya benziyorsun. Al bak on beş dolar, hiçbir şey değil. Mermi alıyorsun o kadar. <laughs> Git ve siftahını yap diye yazıyor ya yanına. Para ekleyebilir, yanlış para verirseniz kaldırabilirsiniz. Tamam, ticaret. Tamam. Ha.
Erkek Ferdi Gülezen. Tamam. Soyada bak. Gülezen. Suç kaydı yok. Güzel. otuzmuş. Sıla Hasret'te. Ne diyor? Kadın suç kaydı yok. Geç bak. otuz dolar da sana yazdık. Çok müşteri geliyor. Tamam. Mantıklı. Suç kaydı da yok. Tamam. Nakit kaç vereceğim? Tamam. Git. Space'e basıp yolladık. Bunun kimliği niye böyle? Bunun kimliği niye farklı? Hiç öyle isim gelmedi şu an. Burada bir terslik vardır. Neyse, suç kaydı yok, yapacak bir şey yok. Tamam, malzeme bitti zaten. Ya işte. Çık lan dükkandan. <laughs> Bakalım bunun bir şey var mı? Ya. Heh. Tamam, üret şimdi, hadi tamam hadi. Bunu götürelim bakalım. Bunlar depolama odasına alacağız ki. Hoppa, biraz kastı. Olur o kadar. Hop. Şu fiyatı on beş yapalım. Yani oyun güzel olur. Bir yürüme mesafesi biraz fazla yani. Bu bir tık fazla olmuş. Onun haricinde şey yok. Hiçbir sıkıntısı yok. Ne? Makine modülleri. Ham madde tamam. Kolay da bakır hasar. Raf da tamam.
Yönetim çalışan al. Hmm. Alan genişlemesi. Hmm. Böyle görevler de var ha. Ürün planı. Silah üretimi için ne lazım? Bilmiyorum. Şurada biraz daha üretelim. Ürünler belli malzemeleri ihtiyacı fabrika fırını depolaması. Sen üretmeye devam et. Oraya mı atacağız acaba? Bitirmişler ya. Hı. Kart. Ozan Biçmez. Gel bakalım. kırk beş. Suç kaydı yok. kırk beş. Geç bakalım. Sen de on beş. Diğerlerinin yanında az geldi. on beş. Yeni paketimizi alalım falan derken böyle geçecek herhalde. Yani bilemedim, şu an oyun üzerine ne diyeceğimi bilemedim açıkçası. Biraz daha ilerlesin oyun, ona göre videoyu devam ettireceğim, önemli bir şey olmazsa, olmasa da kasadan bitireceğiz bakalım. Sandık diye dertlerimize derman bir şey bulduk. <clears throat> Hani artık birden fazla şeyi aynı anda taşıyabileceğiz. Güzel oldu. Yani mesela şu an iki paketi yani çile olmaktan çıkarttı biraz daha. Hani böyle adım adım gelişmelere bakalım. Çünkü yok, tek tek uğraşılmaz ya yani. Şöyle alalım. Ha.
Artık böyle daha rahat bir şekilde halledebileceğiz işlerimizi. Evet, tekrar durduruyorum. Ve oyunda bir şey e, fark ettim yine. Yükseltme yapabiliyoruz. Hani gösterdi de E tuşuna basarak yapıyormuşuz. Böyle hızını arttırma, getiriyi arttırma ne acaba? Piyasa değerini arttırıyordur bir ihtimal. Burada da aynı şekilde. Getiriyi arttırınca ne oluyor? Şunları satalım. Bir tur daha üreteceğim. Ondan sonra satışın parasıyla buna da bakalım. Sonra ilk videoyu bitirelim. Belki ikinci videosu gelebilir bunun. Hani isterseniz devamı gelir. Şu anlık hani bundan sonra büyük ihtimal hidroponik gelecek. Bir tane daha gelecek. Sonra yine yeni yeni oyunlarda devam edeceğiz yani. Bakalım nasıl geçecek. Yani şu anlık güzel bir oyun. Hani öyle daha tam açılmadı oyun ama gayet şu an hani memnunum açıkçası oyundan. Öyle söyleyebilirim. Evet. <clears throat> Şimdi normal döndük ana üssümüze. Burada ee, şey alacağız. Makine modüllerine bir bakalım. yüzde on beş getiri dediği ne acaba? Hani hızı anlarız. Getiri ne? Çok pahalı. Ha, ama deneyelim ya ama. Sanki ne yapacağız? Bakalım. Böyle bir parça geldi. Bunu da böyle yerleştiriyormuşuz. Evet. Ham madde bitti. Farkındayım. Paketleme makinesindeki kapasiteyi arttırsaydık onun yerine <laughs> gayet güzel olurdu. Getiri derken ha makine süre değişmedi.
E, yükseltme de getir diyorlar ama income yani baktığımız zaman hani o da belki karını mı arttırıyor ürün diyeceğim. O da olmaz. Karını nasıl arttıracak yani? Deniyoruz bakalım bir şeyler. Hani şu anlık bir şey değiştiğini sanmıyorum. Yüzde mi veriyor bunu? Yüzde veriyor herhalde. Ürünümüz artık on dolarlık değil mi? Benim aklımdaki soru o. Ona göre bakalım. Hız vesaire belli zaten aşağı yukarı ne olacak. Daha ucuza mal ediyor desem değildir. Ve şu toptan satış falan var aslında. Onlara da bakabiliriz. Onlar da olabilir. Neyse, bir dahaki videoya içerik <laughs> çıkmış oldu. Onlara da bir dahaki videoda bakarız. Ee, şu an oyunun ilk otuz beş dakikası yaklaşık olarak. Böyle hani daha hızlı bir çıkış yolu vardır da şu anlık aklıma gelen bir şey olmadı yani. Deneyim dediğim bir şey. Normal oynadık. Bu video burada bitirelim. Bir videosu daha gelir bunun, hazır oturmuşken ee, şey yaparız. Biraz daha zorlarım ben açıkçası şu an. Belki videoyu direkt buradan başlatacağım. Yani biraz daha ilerisinden başlatacağım. Yok yani direkt buradan ne diyorum ya, neyse. Hadi kendinize iyi bakın. İyi günler.